Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dördüncü sözü işleyeceğiz. Namazla ilgili bir kısım, bir hadis-i şerifle başlıyor dersimiz. Es-salatu imadu'd-din bir hadis-i şerif var. Biliyorsunuz aslında bu hadis-i şerifi. Namaz dinin direğidir. Keşfül Hafa'da geçiyor, Tirmizi'de geçiyor, İbn-i Mace'de geçiyor, Müsned'de geçiyor. Çok kuvvetli bir hadis. Zaten meşhur da bir hadis. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Namaz aslında yapısı itibariyle bizde çok bir mükellefiyet gerektiren bir ibadet değil. Ama kazancı çok. Özellikle ahiret noktasında. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu 2 kere 2 4 öder derecesinde kati anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, gör. Kur'an'ın bir metodu bu aslında. Yani meseleleri kıssalar üzerinden anlatıyor olması. Risale-i Nur'da Kur'an'ın malı olduğu için Üstad bunu da kullanıyor. Yani birçok mesele anlatırken ona örnekler veriyor. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarı her birisine 24 altın verip 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğe ikamet etmek için gönderiyor. Ve onlara emreder ki, ne söylemiş onlara? İş burada başlıyor. Şu para ile yol ve bilet masrafı yapınız. Bir yere gitmek için mecburen zaten buna ihtiyacımız var. Ya kendi arabanla gideceksin ya başka bir vasıta kullanacaksın. İki halükarda da ona bir masraf yapman gerekiyor. Bizim bir yerden bir yere gitmemiz için masraf yapmamız gerekiyor. Şimdi işi daha geniş bir alana taşıyacağım. Dünyadan ahirete gideceğiz. Bunun içinde bir harcama yapmamız gerekiyor. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, hem teyyare bulunur. Sermayeye göre bilinir. Şimdi bize farklı alternatifler sunuyor. Diyor ki arabanla gidebilirsin, gemiyle gidebilirsin. Şimendifer dediği tren oluyor. Trenle gidebilirsin, teyyarede uçak. Farklı alternatifler var. Bunların farklı hızları var, farklı konforları var. Bu önemli bizim için. Bize farklı alternatifler sunuyor. Zaten onun devamında diyor sermayeye göre bilinir diyor. Şimdi sermaye ile ilgili kısmı biraz sonra farklı bir yere bağlayacağım. İki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. İktisatlı kullanmış parasını. Birincisi ona bahtiyar diye hitap ediyor. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bine çıkar. Böyle bir ticareti kimse kaçırmak istemiyor. Birden bine çıkacak bir ticaret istemez yani. Öteki hizmetkar bedbaht serseri olduğundan, sıfatlara dikkat edin. Bahtsız ve serserilik var bu adamda. İstasyona kadar 23 altınını sarf eder. 24 taneydi zaten. 23'ünü gönderdi.
Kumara mumara verip zayi eder, bir tek altın kalır. Şimdi kumar kelimesi bir bildiğimiz kumar olarak var. Yani hani bunu harcıyorsun. Bir de şimdi buna ayrı bir mana çıkartacağım. Kumarın bir özelliği var. Yani sonucun ne çıkacağını bilmiyorsun. Yani bir karşında bir şey var. Bir kaos var. Tutabilir, tutmayabilir. Ne oldu belli değil. Bizim hayatımız, şimdi buradaki yani aslında o 24 altının 24 saate döndüğünü biliyoruz daha önceden. Hayatımız üzerinden kumar oynayamayız. Hayatımızın günlerini, dakikalarını, saatlerini riske atamayız. Yani oradaki kumarın başka bir manasını anlatmaya çalışıyorum. Yani bunu bir kaosa çekemeyiz. Az önce de söylediği gibi dedi ki yani ahirete gitmem lazım. Bunun için bir masraf yapmam lazım. Bunu kumar üzerinden bir riske atamam. Yani bunu sonucunun ne olacağı belli olmayan bir şey üzerine kuramam yani. Nihayetinde işin ucunda kendi hayatım var, kendi ahiretim var. Arkadaşı ona dedi, bahtiyar olan söylüyor. Yahu şu liraları bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Bir insanın başına gelebilecek en zor iki tane mesele. Yayan olmak ve daha tehlikesi aç kalmak. Aç adama her şeyi yaptırıyorsun. Yani her şeyi de yapabilir yani böyle bir potansiyeli var. Peki yine ben şimdi burada bağlayayım. Yani ahiret noktasında aç kaldığın zaman bunu temin edecek ne var? Ahiret açlığını giderecek, ahiret rızkın yoksa, yani başka bir ifadeyle ahirette sunacağın bir şey elinde yoksa, düşün sendeki açlığı, yayanlığı, çaresizliği, fakirliği. Bunların hepsi namaza bağlıyor işte. En son çıkacak nokta orası. Aç kalmayasın dedi, iyi olan söylüyor ona. Hem bizim Efendimiz kerimdir. Belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder. Yani bari bir tane kaldı, bunu yap ki hani kendini kurtarasın. Efendimizin de böyle böyle özellikleri var. Nedir o özellikleri? Kerim olması, ikram ediyor olması, merhametli olması ve kusurları affediyor olması. Yine bağlayalım asıl mesele. Yani sonuçta işin ucu Allah'a gidecek. Üstad 3 tane Allah'ın sıfatından bahsetti bize. Dedi ki Allah'ın kerim olması, merhametli olması ve kusurları affedici olması. İlginç olan şey şu, bunu namazın içerisinde anlatıyor. Demek ki namazla beraber Allah'ın bu 3 tane sıfatı aktifleşiyor bizim için. Yani Allah bize karşı hem kerim, ikram ediyor, hem merhamet ediyor, hem kusurlarımızı affediyor. Namazın bir faydasını daha çıkartmış olduk burada. Seni de teyyareye bindirir. Teyyareye bindirmesi, yani birkaç tane alternatif vardı ya, araba vardı, işte yayan da gidebiliyordun vesaire. Teyyareye bindirmesi bizim için bir avantaj, hem daha konforlu hem daha hızlı götürüyor. Bir günde mahalli ikametimize gideriz. Yoksa 2 aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur oluruz. Namaz demek ki bizim ahirete ulaşmamızda, konforlu bir ahiret seyahati yapabilmemizde de ön plana çıkıyor.
Yani namaz kılmazsam ne olur? Bir defa ahiret yolculuğun zaten baştan problemli. Kıldığın zaman ne kazanmış oluyorsun? Konforlu, rahat bir ahiret yolculuğu yapıyorsun. Hatta bir hadis-i şerifte söylüyor. Diyor ki yani ilk diyor hesaba çekileceğiniz konu namaz. Ahirette ilk hesaba çekileceğiniz. Düşün ki namazdan hesabı gördün. Hesapta doğru çıktı, problem yok. Düşün senin bahtiyarlığını, konforunu, rahatını düşün. Bir insan böyle bu kadar rahat edebileceği bir şey, kendi seyahati için, kendi rahatı için nasıl sırt çevirebilir yani? Buna nasıl uzak durabilir yani? Bundan nasıl kaçabilir? Namaz kılmamak kendi ahiretinden, kendi rahatından kaçmak demek. Acaba şu adam inat edip, işte önemli kelimelerden birisi bu. Namaz kılmayanların en başında dedi ki bize üstad, kıymetdar, mühim ve ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Namaz için söylüyor bunu. Yani bir adam özellikle gençlerde falan çok fazla işte spora düşkün olanlarda günde 2-3 saat spora vakit harcıyor. Hatta ağır sporlar yapıyor. Şimdi namazı düşün. Yani onun hareketlerini düşün. Bir adama ne kadar zor gelebilir? Demek ki bu oradan gelmiyor. Yani bu namazın fiziksel hareketlerinden kaynaklanan bir mesele değil. Hatta diyelim ki bir rahatsızlığı var. Yani dinimiz oturarak da namaz kılmaya izin vermiş. Eğer bir rahatsızlığı varsa, ayakta kılamıyorsa, güç geliyorsa. Yani demek ki mesele namazın yani o fiziksel zorluğundan kaynaklanan bir şey değil. Diyor ki inat var bu adamda. Yani namaz kılmama sebeplerinden birisinden bahsediyor. İnat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip, define anahtarı dedi. Definenin kendisi değil. Definenin kendisi bizim ahiret saadetimiz. Ama o ahiret saadetimiz için anahtarı işte bu namaz. Hatta Üstad diyor ki namaz diyor ibadetin camiadır. Yani bütün diyor ibadetleri diyor içine kapsıyor. Başka bir ifade daha kullanıyor. Diyor ki bir nevi huzura kabulün olan namaz. Yani namaz kılan kişi aslında bir nevi Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmış oluyor. Tersini düşün. Namaz kılmadığın zaman huzuru ilahiye kabul edilmiyorsun. Yani Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkabilmek tek başına bir define değil mi yani? Huzura kabul edilmiş olmak. Yani diyelim ki o vakitin içerisindeki namazı kılmak ya da hemen namaza başlıyor olabilmek demek ki senin huzura kabulün gerçekleşti demektir. Zaten define başladı. Define başladı yani. Bir bilete vermiyor. Muvakkat yani geçici bir lezzet için sefahate sarf eder. Gayet akılsız, zararlı, bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz. Namaz kılmayan adamın durumu. Bir, inadından yapmıştı bunu. İkinci sebebi çıktı şimdi ortaya. Lezzet için sefahate sarf ediyor. Tamam.
Yani lezzetler ikiye ayrılmış. Yani mübah olanları var. Yani izin verilenler var. Helal dairesi dediğimiz kısım. Bir de haram kısmı var. Şimdi namaz kılmıyorsun. Bir de üstüne yetmiyor. Bunu sefahatle o vakiti ondan geçiriyorsun. Zarar üstüne zarar ettiğin. Hatta yani bunu daha ayrı. Gayrimeşru sefahat içinde olanlar namaz kılmıyorlar. Zarar üstüne zararları var. İşte ey namazsız adam, ey namazdan hoşlanmayan nefsim. Şimdi namazsız adamla ilgili kısımları zaten biraz konuştuk. Bir ifade daha kullandı üstad. Nefse çekti olayı. Ey namazdan hoşlanmayan nefsim. Ya bir kişi 20 yılda düzenli namaz kılıyor olsa, 5 vakit namaz kılıyor olsa, yani namaz nefisten dolayı yine hoşuna gitmiyor olabilir. Bu fıtri olarak ya da başka bir ifadeyle nefsin talebinden gelen bir şey. Bunda bir yanlışlık yok. Nefis bunu talep edecek. Yani sen 20 yıldır 5 vakit düzenli namaz kılıyor dahi olsa. Yani şunu diyemezsin kendine. Ya ben bu kadar uzun yıllardır namaz kılıyorum ama niye hala böyleyim? Böyle sorular var. Diyemezsin çünkü nefis taşıyorsun. Taşıdığın nefis hala senden bunu istemeyecek. Diyecek ki kılma. Sabah namazına kalkma. Ya da sünnetlerini kılma. Ya da fazla fazla işte artık mesele neyse. Üstad bu yüzden bu ifadeyi kullanıyor. Namazdan hoşlanmayan nefs. Bir manası. Birçok şey çıkartılabilir. O hakim ise, şimdi o hikaye vardı ya, hikayedeki gerçek kişilere dönüyoruz. Rabbimizdir, Halık'ımızdır. Yani o iki kişi vardı. O hakim onlardan bir şey istemişti ya, hani sizi seyahate göndereceğim demişti. Rabbimiz ve Halık'ımız. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın iki tane ismi ön plana çıktı. Rab olması ve Halık olması. Rab olmanın Risale-i Nur'daki geçen bir tanım var. Şöyle diyor: terbiye edicilik ve rızıklandırma. İki tane özellik var. Rab olma sıfatının gereğinden gelen iki tane özellik. Terbiye etme ve rızıklandırma. Bir, Rabbimiz bize hem dünyada rızık veriyor. Çeşit çeşit. Rızık deyince sadece ekmek, su, yediğimiz içtiğimizi aklınıza getirmeyin. Aldığın nefeste bir rızık, öğrendiğin ilimde bir rızık, fazlası fazlası var. Hatta işi şimdi başka bir yere götürüyorum. Kıldığın namaz dahi bir rızık. Diyeceksiniz ki nasıl rızık oluyor? O da işte ahiretteki rızık. Hatta kabirdeki rızık. Gece teheccüd kılmakla kabrin aydınlanacağından bahsediliyor. Baksana, al bir rızık daha çıktı karşına. Karanlık, soğuk bir kabir mi geçirmek istiyorsun? Teheccüd kılarak sıcak, rahat bir kabir mi görmek istiyorsun? Daha kabirdeyim, daha ahirete gitmedim. Bak, namaz demek ki Rab olması ve Halık olması. Rabbin senden bir şey istiyor. Terbiye etme ve rızıklandırıcılık olarak. Diyor ki bunu yap. Sana lazım. Yine sana lazım. Yani kişi şunu söyleyemez. Şimdi doktora gidiyorsun, diyorsun ki şu şu hastalığım var. Sana bir ilaç yazıyor.
Şimdi sen doktora şunu diyemezsin ki, bana bu ilacı neden yazdın? Senin bana bu ilaca mı muhtaçsın diyemiyorsun. Ama bunu namazda söylüyorlar. Garip bir şey. Allah diyor benim kıldığım diyor namaza mı ihtiyacım? Hayır. Senin namaza ihtiyacın var. Çünkü manen, maddeten değil ama manen hasta olan sensin. Namazı kılmıyorsun. Şimdi biraz sonra anlatacak onu üstad. Şurada geçiyor. Namazın, ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı var diyor. Şimdi onu başka bir yere daha bağlayacağım buradan. Rabbimiz, Rab sıfatının iki tane özelliği vardı. Dedi ki bir rızıklandırıcı, iki terbiye ediciliği. Rızıkla ilgili bahsettim. Terbiye edicilikle ilgili bir mesele anlatayım. Yani şimdi terbiye edicilikte ne var? Doğru ve yanlışı en basitinden söylüyorum. Ayrılması var. Cenab-ı Hak diyor ki namazı kıl, doğruyla yanlış ayrılsın. Senin gideceğin insan olma sıfatından gereği senin gideceğin bir cennet var. Sana sunacağım ikramlar var. Bak, Rab olma, terbiye edici diyor ki yapmazsan da böyle böyle sonuçlar var. Yap, bundan kurtul. Halık, yaratıcımız olması. Yani şimdi bir makineyi kuruyorlar. Daha büyük sanayi makinalarını. Bunu kurmak için bir mühendis geliyor. Bunu yapmak için bir mühendis var. Hatta zaman zaman bunun parçalarını değiştiriyor. Periyodik olarak dahi bunun parçalarını değiştiriyor olmanız lazım. Namaz da aynı şekilde. Bizim belli periyotlar içerisindeki değişimlerimizi sağlıyor. Yani hatta Üstad bunu zamanla bahsediyor. İşte sabah namazı, öğlen, ikindi, akşam. Bir diyor inkılap var, bir değişim var. Çok büyük, azami çok büyük değişimler var. İnsan da kainatla bağlantılı olduğu için hatta buna diyor ki insan diyor kainatın küçük bir numunesidir. Şimdi sen diyorsun ki öğlenden ikindiye geçtin. Hayır, çok büyük bir inkılap var. O inkılapta Allah'a sunman gereken ibadetler var. Yani o periyodik aralıklarla makinalara yapılan bakımlar gibi. Halıkımız, yaratıcımız da bizi bildiği için, ruhumuzun, kalbimizin, aklımızın bütün ihtiyaçlarını bildiği için bize diyor ki namazı kıl. Bu senin bir bakımın, manevi bakımın. O iki hizmetkar yolcu ise biri mütedeyyin, namazını şevk ile kılar, diğeri gafil, namazsız insandır. Şimdi bir inattan yapıyordu, namaz kılmayanlar. İki, sefahate düşkünlerdi, oradan yapıyordu. Bir şey daha çıktı karşımıza. Dedi ki gaflet. Bilmiyor yani. Namazı onu nereye götüreceğini, ona nasıl imkanlar sunacağını, nasıl faydalar sunacağını, ahiret yolculuğunda hatta dünyada da yani akıl ve kalbi rahatı var dedi ya. Yani sunacağı bilmediği için gaflete düşüyor ve ondan kılmıyor. Bir sebep daha çıktı ortaya. O 24 altın ise 24 saatteki her gündeki ömürdür. 24 saat her gündeki ömürdür. O has çiftlik ise cennettir. Yani gideceğimiz son nokta inşallah. Ehli iman için geçerli. O istasyon ise kabirdir. Kabire uğruyoruz. Yani bir yere gitmek için mesela şimdi otobüse bineceksin. Terminale gitmek ne kadar lazımlı bir şeyse aynı şekilde ahirete gitmemiz için de kabire uğramamız gerekiyor. Kabir için de rızka ihtiyacımız var. Az önce söylediğim gibi yani namaz orada da bize lazım. O seyahat ise kabre, haşre, Ebede gidecek beşer yolculuğudur. Kabirde bitiyor mu? Bitmiyor. Haşire çıkıyorsun. Haşir meydanında hesap vereceksin. Sonra ebedi hayatın olan cennet ve cehennem karşına çıkıyor. Bu bizim risk alacağımız bir şey değil. Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecelerde kat edebilir. Farklı derecelerde diyor kat edebilir. Bunun için iki tane şey söyledi. Amel ve takva kuvveti diyor. Ameller işte namaz kılmak, Kur'an okumak, işte ne diyelim Risale-i Nur'la meşgul olmak. Yani yapılan müsbet kısımlar var. Takva ile ilgili Üstad bir şey söylüyor Kastamonu lahikasında. Diyor ki günahlardan içtinap etmek, çekilmek. Yapmamız gerekenler var, bir de yapmamamız gerekenler var. İkisi bizim ahiret yolculuğumuz için önemli. Hem yapmamız gerekenler hem de yapmamamız gereken. Bir kısım ehli takva berk gibi 1000 senelik yolu bir günde keser. Bir kısmı da hayal gibi 50.000 senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikati iki ayetle işaret eder. O bilet ise namazdır. İşte evet. Ahiret yolculuğumuzun bileti olan namaz. Olmazsa olmaz. Yani biletin olmadan o otobüse binemeyeceksin, o trene binemeyeceksin, o uçağa binemeyeceksin. Seni almayacaklar. Aynen öyle de o namaz olmazsa sen de o bilet olmayacak. O seyahatin çok problemli olacak. Bundan kaçamazsın. Kendi yolculuğundan kaçamazsın. Yani sen istesen de istemesen de zaten ömür devam ediyor, gidecek, bitecek. Ama sonuçta bu namaz sana lazım. Bir tek saat 5 vakit namaza abdestle kafi gelir. Çok zor bir şey değil yani. Acaba 23 saati şu kısacık hayatı dünyeviye sarf eden ve uzun hayatı, hayat-ı ebediyenin bir tek saatine sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf-ı akıl hareket eder. Şimdi 6. sözde yani ibadetlerin bize vermiş olduğu karlar var. 5 tane kardan bahsediyor. Namazda da zaten az önce de söylediğim gibi ibadet-i camia diyor. Bunlarla ilgili bir yere bağlayacağım. Şimdi emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta 5 derece kar içinde kar vardır. Birinci kar. Fani mal beka bulur. Zaten yani benim vücudum, benim elimdeki malım vesaire vesaire zaten bunların fani olduğunu biliyoruz da asıl mesele şu. Bu fani nasıl baki olacak? Namazın bir dönüşüm aracı olduğu, aynı zamanda böyle bir vazifesinin olduğunu biliyorum. Fani mal beka bulacak. Namaz kılmak şartıyla diyor ibadet, yani çalışmanın da ibadeti olduğu bir gerçeği var. Ne yapıyor? Benim normal müsbet bütün hareketlerimi ibadete çeviriyor namaz kılmak. Fani mal beka bulur.
Yoksa elinden zaten çıkıp gidecek. Buna kendi vücudunda dahil olmak üzere. Hatta şöyle devam edeyim ona. Çünkü kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail, o ömrü zail içerisinde 5 vakit namazdır. Baki'yi inkılap eder. Baki meyveler. Benim ahiret biletim aynı zamanda. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat verilir. Ya bu kaçırılacak bir şey mi? Yani hafife alınacak bir şey mi? Cennetin sana veriliyor olması. Yani namaz kılmayan adam ve diğerleri ibadetlerini yapmayan adam lisanı haliyle şöyle bir tavır içerisinde. Yani ben cenneti de istemiyorum. Böyle diyor. Lisanı haliyle böyle bir tavır içerisinde yürüyor. Allah muhafaza etsin. Üçüncü kar, her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Yani az önce birinci kârda bahsetmiş olduğumuz yani fani mal beka buluyordu. Aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkıyor. Yani diyelim ki namaz ve diğer ibadetlerle cenneti kazanıyorsun. Senin zaten vücudun bakileşti. Bu bakileşen vücudun lezzet almaya başlıyor. Cennet lezzetlerini tatmaya başlıyor. Her aza ve hasselerin kıymeti diyor. Yani o cennette bütün duygular ve işte ne varsa hepsi tatmin olacağı için kıymeti de birden bine çıkıyor. Dördüncü kar, insan zayıftır, belaları çok, fakirdir, ihtiyacı pek ziyade, acizdir, hayat yükü pek ağır. Öyle değil mi? Zaten bugün en çok insanlar bundan şikayet ediyor. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa vicdanı daima azap içerisinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar, ya sarhoş ya canavar eder. Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmek. Mesela diyor ki ayette geçen Allah'tan diyor sabır ve namazda yardım dileyin. Bu tevekkül değil mi? Bu teslim değil mi? Bunun içerisinde yok mu bunlar yani? Vicdanı daima azap içerisinde kalır. Biraz sonra işte başka bir yere daha bağlayacağım. Akıl, kalp ve ruh üçlüsünün tatmin edilmesi için de namaza ihtiyaç var. Daha ilginç olanı şu, semeresiz meşakkatler. Yani başta bahsetmiş olduğumuz fani malın beka bulması için namaza da ihtiyaç var. Yani ömür dakikalarının bakileşmesi için. Yoksa ne olacak onlar? Semeresiz meşakkatler. Ya çalışıyorsun, bir şey elde edebiliyorsun, elde edemiyorsun, ne oldu belli değil, elde ediyorsun, elinden çıkıyor. Bir sürü ihtimaller var. Ne oluyor sen onun içerisinde? Elemler, teessüflerle boğuluyorsun. Ama namazı kılsan, elinden çıkıyor olsa bile, zarar ediyor olsan bile, hatta elde edememiş olsan bile fani malın baka bulmuş oluyor. Niye? Namaz onu bakileştiriyor. Namaz kılmayarak bunu mu kaçıracaksın? Beşinci kar, bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve yüksek ücreti en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğini Ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmiştir. Namazın kıymetini, yani burada genel bir ifade kullanıyor. Ben namaza bağlıyorum. Yani namazla beraber yapılan ibadetlerle beraber sana neler verileceğini kim bahsediyor? Ehli zevk, ehli keşif, ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazın üzerinde çok fazla duruyor. Bununla ilgili birçok hadis-i şerif var. Yani o başlı başına bizim için yeter yani. Karlar böyle. Namaz kılmayan adam bunu yapmayaraktan neler kaybedebileceğini kendisi düşünsün. Devam ediyorum. Diyor ki bir tek saatini namazı sarf etmeyen, onu anlatıyordu. Ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf-ı akıl hareket eder. Az önce anlattığımız kısımlar. Zira bir adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarı malını vermek akıl kabul ederse halbuki kazanç ihtimali binde birdir. Kumar oynamak. Sonra 24'te bir malını %99 ihtimaliyle kazancı musaddak bir hazine ebediye vermemek. Az önceki dünya meselesiyle ahirete kıyasla ne olacağını bilmeyen dünya meseleleri. Kazanıyorsun, kaybediyorsun. Karmaşıklık var ama ahirette öyle değil. Namaz öyle değil yani. Kesin. Ne çıkacağı kesin yani ahirette karşına. Nasıl faydalar vereceği kesin. Kesin olan bir şeyi ihtimalleri olan bir şeye tercih etmek akıl kârı değil. Yani bunu akılla izah edemezsiniz yani. Ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmet hareket ettiği, ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendi akıl zanneden adam anlamaz. Yani aklından bunu diyor gel kıyasla göreceksin. Halbuki namazda, şimdi başka bir şey bu az önce anlattığımız akıl, kalp, ruh üçlüsü. Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Akıl, kalp ve ruh üçlüsü için şimdi Asa-yı Musa'da Üstad bir şeyden bahsediyor. Normal bizim bildiğimiz midenin dışında mideler de varmış. Ve midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi, öyle değil mi? Yani buna gün içerisinde ihtiyacımız var. Dünya kadar geniş, belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları, ifadeye dikkat edin. Yani belki birkaç lokma, bir avuç lokma senin normal midenin ihtiyacını karşılarken, dünya kadar geniş, belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur, çabalıyor. Öyle bir ihtiyacım var ki dünyalar kadar geniş, hatta öyle isteklerim, taleplerim var ki ahirete kadar uzanıyor. Bunların içerisinde ruhun ihtiyacı var. Ruhun ihtiyacını dünya tatmin edemez, etmemiş. Akıl da öyle. Bir yere kadar gidiyorsun. Dünyalık bir şeylerde sonra o tatmin olabilmesi için ahirete ihtiyacın var. Yarım kalıyor, eksik kalıyor.
İnsanların feryadı da buradan başlıyor. Duygular hakeza Allah'ı sevmek için verilen kalp ihtiyacını geniş, ahirete kadar uzanan büyük, sonsuz Allah'ı sevecek bir kudretteki, yani o öyle büyük bir kudreti sevecek olan kalbin ihtiyacını basit şeylerde tatmin edemediğin için duygularında problem yaşıyorsun. Üstad diyor ki zaten fıtraten diyor bunları diyor tedarik etmeye mecburdur. Akıl, kalp, ruh ve insaniyet mideleri. Namaz ne yapıyor? Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı var. İşte bunları da tatmin edebileceğim bir namaz var karşımda. Namaz kılmasam kime ne? Bir defa kendine zarar veriyorsun. En büyük zararı ruhuna, kalbine ve aklına veriyorsun. Belki hiç bugüne kadar aklına gelmemişti. Bu fıtri ihtiyacını, fıtraten de mecbur demişti. Bu fıtri ihtiyacını karşılayamıyorsun ve feryat etmeye başlıyorsun. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Başta da söyledik. Yani gerektiğinde oturarak kılmaya da izin verilmiş ama zaten böyle zor bir mesele değil namaz kılmak. Nereden geliyor? Tembellikten geliyor, nefisten geliyor, gafletten geliyor. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Yani kuru kuruya olmuyor. Az önce bahsetmiştik ondan. Neydi o? Yani çalışmak ibadet mi? Namaz kılarsan ibadet. Diğer dünyevi müsbet, mübah olan meseleler de ibadet hükmüne geçiyor. Yani namazın demek ki benim müsbet hareketlerimi ibadete çevirmek gibi bir mükemmelliyeti de var. Bir dönüşüm aracı yani. Aynı zamanda. Bu surette bütün sermayeyi ömrünü ahirete mal edebilir. Evet, işte anahtar kelime bu. Yani belki de bu ders için en önemli kelimelerden birisi bu. Nedir o? Bütün sermayeyi ömrünü ahirete mal edebilir. Kaç sene yaşadın? 80 sene. 80 sene içerisinde namazı kıldıysan 80 senenin bütün mübah hareketlerin namazla beraber, altını çiziyorum, namazla beraber ahirete gidiyor. Ahiret sermayesi oluyor. Namaz kılmayarak, namazı terk ederek, tembellik göstererek, aksatarak, eksik kılarak nasıl elde edeceksin? Yani bundan nasıl kaçabilirsin ya? Böyle bir kardan nasıl kendini mahrum edebilirsin? Fani ömrünü bir cihette ipka eder. Yani bakileştirmiş olur. Ömrümü nasıl bakileştireyim? Ömür sermayemi ahirete nasıl gitsin? Namaz kılarak. Düşün namazın kârını. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatih.